Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
Mahigül.
Benim Kenan.
Memnun oldum. Hastanemize nereden geldiniz?
İzmit.
Ee, anne oğulsunuz sanırım.
Evet anne oğul.
Evet.
İkiniz de ameliyat oldunuz.
Evet.
Süper.
Evet.
Serdar Bey'i nereden duydunuz?
Serdar Bey'i çok araştırdık.
Hı hı.
Yani araştırma, araş- her araştırmamızda Serdar Bey önümüze çıkıyordu.
Hı hı.
Biz de Elazığ'ı hemen tercih ettik. Uçak biletimizi aldık. Hemen Tüp mide ameliyatını olmaya geldik.
Daha çok hastalarla görüştük biz.
Evet.
Hani Olan hastalarla görüştük çok.
Hı hı.
Birisi bizi yönlendirdi. Adana'da.
Süper.
Yani ona inanarak, güvenerek geldik.
Çok da araştırdık tabii ki peşine bir daha.
Araştırdık tabii
Ama
Hı hı.
ki.
her şeyde Serdar Hoca, Serdar Hoca denildiği için kabul ettik geldik.
Süper. Çok sevindim.
Aynen.
Ee, ameliyata kaç kiloyla girdiniz?
Ben onu ameliyata 125 kilo ile girdim.
Siz?
135.
Peki ameliyat olalı kaç gün oldu?
Benim 6 gün oldu.
Size.
Benim de 4 gün oldu.
Kaç kilo verdiniz peki?
6 kilo verdim.
Ben de 12 kilo verdim.
O süper. Çok sevindim sizin adınıza.
Evet.
Peki sizce süreç nasıl geçti?
Süreç e, geldiğimizden beri çok güzeldi. Hastaneyle ilgi alaka olsun. Yani ameliyatlarda olsun.
Hı hı.
Doktorumuzun ilgi alakası olsun. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz yani.
Süper.
Serdar hocamızdan çok memnunuz yani.
Çok güzeldi gerçekten.
Ne güzel.
Gerçekten ya bu bir gerçek.
Gerçek.
Ben asla yalan söylemem.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Çok memnun kaldık. Yani bizden sonra yapacaklar bu tarafı tercih etsin derim.
Süper.
Bence de. Hatta biz bir, şu an bir hastamız daha gelecek Allah nasip ederse.
Hı hı.
Hı, Ben daha çok hasta daha göndereceğim.
Biletini de alıp gelecek. Hatta hazırda bir tane var şu an. Dün konuştular hocamızla.
Hı hı.
Bu akşam, bugün dün akşam konuşacaklardı.
Hı hı.
Bakalım artık. Nasip hatta birkaç kişi daha gelmeyi düşünüyor.
Süper. Hayırlısı.
Kocaeli Körfez'den gelecekler.
Hmm. Peki acıkma duygunuz ne durumda?
Vallahi hiç yok desem yani yalan olmaz.
Aynen. Ben suyla sanki doyuyorum yani.
Hiç acıkmıyorum. Ya vallahi öyle.
Hiç eskisi gibi yani bir iştahım yok böyle. Mesela bir yerden geçerken ha şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, bunu yiyeyim. Yok yani artık o geçti. Şu an çok iyi.
Süper. Çok sevindim. Peki sizi rahatsız veya huzursuz eden bir durum yaşadınız mı burada?
Yok, yok.
Hayır. Hiçbir durum yaşamadık bizi rahatsız eden. Gayet de memnunuz hastanenizden.
Teşekkür ederiz.
Herkesten memnun.
Aynen.
Hemşireler olsun, o hasta bakıcıları olsun. Hepsine tek tek teşekkür ettim ben vallahi. Hakkınızı helal edin diye.
Ben de öyle.
Çok güzel ilgileniyorlar, çok güzel bakıyorlar.
Ben de öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Böyle düşünebildiyseniz
Evimizdeki gibi.
Aynen.
süper. Böyle düşünebildiyseniz ne mutlu bize.
Gerçekten öyle.
E, ameliyat oldunuz, tecrübe de edindiniz. Sizden sonraki hastalara ne söylemek istersiniz?
Vallahi hiç düşünmesinler. Biz geç kaldık. Onlar hiç düşünmesin yapsınlar.
Aynen. Ben de ben de onu demek istiyorum çünkü çok benim hayatım sporla çok geçti.
Gelsinler yani.
Hı hı.
Bir alıyorum bir veriyorum. Artık ondan çok sıkıldım.
Hı hı.
Tekrardan gelip burada sağlığıma kavuştum.
Evet.
Allah nasip etti böyle bir şeyi bize.
Hı.
Geldik buraya kadar. Serdar hocamız da yaptı ameliyatımızı. Allah'ın izniyle bu saat bu şeyden, şeyden sonra artık kendim.
Çok güzel yani.
Aynen.
Çok sevindim.
Hastalara eğer bizim gibi düşünen varsa, korkan varsa hiç korkmasınlar. Bizi hep yanıltıyordular. Diyordular aman gitmeyin.
Evet.
Ya benim ablam var gitme diye bana çok yalvardı. Ben dedim ben hiç kimseyi dinlemeyeceğim gideceğim. Çünkü artık rahatsız ediyor bu kilo beni. Vallahi keşke daha önce gelseydim.
Evet.
Çok sevindim böyle düşündün.
Aynen öyle. Biz de ben de öyle düşünüyorum.
Gelecek olan hastalara söylüyorum yani hiç düşünmesin gelsinler.
Aa, süper. Böyle düşünmeniz gerçekten bizi de mutlu ve onore ediyor.
Evet.
Sizi böyle iyi görmek bizi de gerçekten eee, çok mutlu ediyor.
Aynen.
Umarım en kısa zamanda istediğiniz hedef kilonuza ulaşırsınız.
İnşallah.
Geçmiş olsun dileklerimi size gönderiyorum.
İnşallah. Amin. Amin.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Bay bay.
Sağ olun. Bay bay.
Teşekkürler.